Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Don't Starve Shipwrecked Ligths Out serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyunda bazı yenilikler getirmişler sanırım arkadaşlar. Böyle yükleme ekranları falan değişmiş. Biraz Don't Starve Together gibi olmuş. Çok mutlu oldum. Şeyden dolayı. Bu oyun yıllardır solosuna hiçbir şey yapmıyorlardı. Evet arkadaşlar, bu hafta çok fazla vaktim olmadığı için kısa süren şeyleri yapmak isterim. Sonraki günlerde daha uzun süren serilerimizden yapacağım işte Minecraft, One Block, Skyblock falan, o şekilde yavaş yavaş serilerimizi oynamaya devam edeceğiz. Sadece 31. gündeyiz. Gemim nerede benim? Gemim aşağıda. Şimdi öncelikle ben bir daha şuraya gideyim. Aslında oraya gitmeden önce aklıma şey geldi arkadaşlar. Şu nasıl yapılıyormuş bak. Bizi hava şeylerine karşı koruyan bir şapka var bu. Bunu aslında yapabilirim. Bende şey var mı? Var. Bunu gidip yapalım hatta. Çünkü bu gerçekten çok lazım oldu. Yani ben denizdeyken sürekli zehirlenme tehlikesi geçirmek istemiyorum.
A few moments later.
Oo. Bunu tamir etmek için evde eşyam var mı? Ben bu yüzden eve gelmiştim değil mi? Of, çok kötü bir zamanda bırakmışım. Bu ne ya? Karakter aç. Geçmiş ben beni ne zorluklarla şey yapıyorsun ya. Her an Sealnado da gelebilir. Yani çok kötü bir zamanda bırakmışım ben bu oyunu ya. Of, vallahi ölmesek iyidir ha. Tamam, şimdi ben şuradan bize yakın şu yerdeki umarım ağaçlar büyümüştür de oradan gidip hızlıca şey keselim arkadaşlar. Bu bölüm biraz kendimizi toparlamamız lazım. Bayağı kötü bir durumda bırakmışım ya. Hayır, yanlışlıkla bastım. Aman neyse. Yiyecek bulmasına buluyoruz. O sorun değil de şu an sinirim bozuldu. Boşu boşuna yedim ya. Büyümüşler, yaşasın. Çok mutlu oldum. Kardeşim bunlar yanıyor mu ya? Nasıl yanıyorlar? Denizdeki şey yanar mı? Nefret ediyorum bu sezondan gerçekten. Bana daha fazla odun gerekiyor. Çok kötü bir zamanda bırakmışım ben bunu ya. İnşallah, inşallah Sealnado gelmez. Şu an Sealnado'nun gelmesini istemiyorum. Yok benim gerçi hava güzel oldu, gidip hızlıca halledelim ya. Ya yemin ederim ne kadar kötü bir pozisyonda bırakmışım oyunu ben. 2 tane de şişe gerekiyor. Kumum var mı benim? Kumum yok. Ah geçmiş, ben yaktım bitirdim beni ya. Ah kumum varmış lan. <laughs> Kör müyüm ben? Tamam, bu bize çok lazımdı. Mutluyum bunu yaptığımız için. Şimdi Bunu buraya koy. Ondan sonra havanın güzelliğinden yararlanıp hemen buradan gitmemiz lazım. Kendimizi bir güzel anlamda toparlayabilsek o kadar iyi olacak ki her şey. Sealnado gelirse onunla savaşmamızın tek yolu şey olacak. Deniz yoluyla olacak. Yani karada onunla savaşmamız mümkün değil zaten. Ama denizde onunla savaşmamız için bunun tam kapasitede çalışıyor olması lazım. Neyse, buraya gelmişken de örümcek ağı toplarız, iyi oldu. Bu arada ben bir an önce şey yapsam çok iyi olur biliyor musunuz? Hafıza kazandıran yiyecekler yapsam çok iyi olur. Çünkü hafıza sorununu çözersek bu seride kolay kolay sorun yaşamayız. Bizim en büyük sorunumuz akıl sağlığı ile ilgili. Akıl sağlığını da çözsek zaten hiçbir sıkıntı yaşamadan kolay kolay yaşarız. Ama onu nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Bugün bir base'imizin temellerini atalım hele. Kendimizi toparlayalım. Daha sap saman toplamaya devam etmemiz gerekiyor ayrıyetten. Bu ağaçları da çok seviyorum. Gördüğünüz gibi böyle muz düşürme ihtimalleri oluyor. Muzla da çok güzel bir akıl sağlığı veren şey yapabiliyoruz. Ve aynı zamanda bana daha iyi bir şey de gerekiyor ya. Silah da gerekiyor. Bu mızrakla idare ediyoruz ama daha ne kadar şey yaparız bilmiyorum maalesef. Vay be. Hiçbiri örümcek ağı düşürmedi. Helal olsun. Neyse. Ben buradan ihtiyacım olanı aldım. Gidiyorum. Şimdi üstümdekileri gidip bir boşaltayım. Biraz ekstra odun topladım. İyi oldu. Bu denizlere giderken artık sorun yaşamak istemiyorum. Özellikle bunların yanından giderken. Bunlar da bayağı azalmaya başladı ya. Aslında dünyaları birbirine şey yapmak lazım. Bağlamak lazım arkadaşlar. Aslında erkenden böyle normal dünyaya gidip, adını unuttum lan normal dünyanın. Klasik Don't Starve'a gidip oradan mağaralardan Light Bulb toplamamız çok iyi olur. Arkadaşlar sanırsam büyük ihtimalle Sealnado gelmeyecek. Ancak yapacak bir şey yok. Kaç gün kalmış? 3 gün. Şimdi neyimiz var neyimiz yok. Biraz daha hatırlamam gerekiyor çünkü. Tamam, bunu ver. Bir ara şey de yapmamız gerekiyor ama onun için de aynı zamanda ağaç gardiyanı uyandırmamız lazım. Aa, benim ekstra repair kit'im varmış. Aa, ben bunu kendimi sorgulamayacağım. Artık sorgu sual bitti. Şimdilik yapmak istediğim tek şey huzur içinde işlerimi tamamlamak. Bugün kesinlikle base'imizin temellerini atacağız ama ondan emin olabilirsiniz.
5 minutes later.
Burada rahat etmek istiyorum yani. Çok teşekkür ederim. Kimse artık benimle şey yapamaz. Ama şu an bana sorun çıkaran tek şey maalesef su. Hayır, hayır. Olamaz, olamaz. Gemiye niye zarar veriyorsun? Allah'ın cezası. Of, birazcık ıslandık diye yaptığına bakar mısın ya? Bu akıl sağlığını bir an önce halletmemiz lazım. Nasıl halledeceğiz bilmiyorum ama hemen kendimize akıl sağlığı verecek şey yapalım ve ıslanmışız. Ne kadar güzel. Ben de diyorum niye bu kadar kötü durumdayız? Oyun ilerlememe izin vermiyor ki oyun. Şuna bak ya, bir gün boyunca hayatta kaldık ve yaptığımız tek şey gidip şunu toplamaktı. Biraz odun topladık. Başka da hiçbir gelişme yapamadık yani. Örümcek ağım var mı?
Örümcek ağım yok. Ne kadar güzel. Tamam o zaman. 6 tane limestone gerekiyor. Hallederiz kardeşim. Evet. Bundan yaptık. Aa arkadaşlar bir şey fark ettim. Oyuna yenilikler geldi ya. Herhalde güncellemeler geldi. Ben bunu yapmış olmama rağmen oyun diyor ki hayır yapmadın. Oyun kafayı yemiş galiba. Neyse yapacak bir şey yok. Bunu yapmıştık. Ondan sonra tamam gidelim ve denize kurulalım artık değil mi? Evet, denizde ateşimiz. Hemen yanına da Sea Yard. Yaşasın. Ah şu an çok mutluyum. Burası daha da büyüyecek, daha da güzel gözükecek ama biraz zorlanıyoruz maalesef. Eşyalarımızı henüz şeye çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdilik karada dursunlar. Ben şimdi ne yapabilirim? Etrafı da keşfetmemiz gerekiyor ya. Yani şu an çok sınırlı şeylerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben şu an çok mutluyum. Buna sadece denizde böyle ani zarar görürsek ihtiyacımız kaldı. Onun dışında hiçbir şekilde sıkıntımız yok. Şunu da yapalım. Şöyle geriye doğru yapabiliriz. İlk deniz sandığımız. Keşke içinde daha fazla kapasitesi olsaydı biliyor musunuz? Çok mutlu olurdum. Bizim gidip örümcekleri kesmemiz lazım ya. Işık kaynağı ile ilgili sorun yaşamaya başladık yavaş yavaş. Ki bu benim isteyeceğim en son şey yani. Düşünsene sen bu kadar zaman hayatta kalıyorsun. Ölmenin tek sebebi ışık kaynağının kalmaması. Umarım artık 3. kademeye ulaşmışsın. Yok ya. Burası niye böyle oldu? 3. kademeye ulaştığı falan yok. Ya bunu yok etmek istiyorum ama yok edersem bu sefer örümcek kaynağım kalmayacak. Evet, benim gidip yeni yerler keşfetmem şu an biraz mecburi oldu ya. Yani öbür türlü hayatta kalmamız mümkün değil çünkü. Oh, nerelerdeydiniz siz ya? Aslında ben bunları kullanmak istemiyorum. Işık kaynağı olarak kullanmak istediğim için evde. Aa, denizde bir şey mi var? Galiba denizde... Aa, merhaba Tiger Shark, merhaba. Senin evini bulmuş muydum tam hatırlamıyorum ama senden de intikamımızı alacağız. Evet arkadaşlar, Tiger Shark da geldi. Onu da görmüş olduk. Oyunda kullandığım modları bu yüzden seviyorum. Böyle siz fark etmediğiniz şeyleri böyle önceden görmüş oluyorsunuz. Yalnız merak ettiğim bir soru var. Biz onun evini bulduk mu? Yok, daha bulamamışız ve monsun sezonuna girmek üzereyiz. Evet, burada örümcek bulsam ne kadar güzel olur. Ya hayır, yine mi rüzgarlar? Oğlum bitmedi mi bu sezon ya? Yani kendi adamda kala kala ben hiçbir gelişme yapamam. O yüzden mecburum hareket etmeye. Arkadaşlar bize lazım olan belli şeyler var.
O şeyleri bulabilsek hiçbir sorun yaşamadan hayatta kalabileceğiz ama işte onları bulamadığımız için çok fazla sorun yaşıyoruz. Bu arada ben yakın zamanda gerçekten dünyaları değiştirebilirim ya. Abi bu ne? Ben bunları adam için kullanmak istiyorum ama denizin etrafında ne kadar çok olsalar da sonuçta belli bir süreden sonra tamamen yok olacaklardır yani. Ben kendime buranın Chester'ını bulsam o kadar rahat ederim ki. İhtiyacım olan şeyleri bulsam hiç sorun yaşamayacağım ama oyun bana ihtiyacım olan şeyleri vermemekte çok ısrarcı maalesef. Çok şükür ya diyecektim ki bu koskoca adada bir tane bile örümcek yuvası yok mu diyecektim. Oyun bana vermeye karar verdi en sonunda sağ olsun. Hayır ya. Şeylerin gelmesinin sırası mıydı? Savaşırım, savaşmasına sorun değil de silahım çok kötü. Ben kaskımı takayım. Ya kaç tanesiniz kardeşim, yeter ya. Of of. Bana daha iyi bir silah. Aslında daha iyi bir silahtan ben bana artık neyin lazım olduğunu da bilmiyorum ki ya. Bana ne lazım? Ben neden kendime böyle eziyet çektirici şeyler yapıyorsam ya. Yani niye normal seri oynayamıyorum ki? Tamam, bu tür serilerde başarılı olmak istiyorum. Hani kendime bir nevi challenge yapmış oluyorum ama yemin ederim oyunu normal oynamak varken gidiyorum bu şekilde oynuyorum ya. Hava iyi de olsa kötü de olsa şu an bana lazım olan olmayan şeyler belli. Etraf yanarsa da yanar, umurumda değil valla. Eğer hiçbir şey olmazsa en azından malzemelerimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Ama en azından bilmiyorum ya. Nasıl yapacağız? Ya aslında çok güzel ilerliyoruz ama yani bu çok da önemli mi şu şartlarda emin değilim. Bayağı da büyük bir ada bulduk. Burada bayağı bir şey var. Yiyecek falan var. Evimize uzak mı? Evimize de bayağı yakın bakın. Şurada bayağı bir yiyecek kaynağı var. Ya zaten ben bu oyunda açlığı çok sorun etmiyorum da şu an sorun ettiğim şeyler belli. Işık yani. Çok şükür örümcek ağı düşürdünüz. Allah razı olsun ya. Şu an o kadar çok şeyi görmeden geçiyor olabilirim ki arkadaşlar.
10 seconds later.
Oh, çok şükür yeni sezona girdik ve şey oldu. Artık fırtına olmayacak. Oh, o kadar mutluyum ki. Bu arada mutluluktan söz açılmışken yeni ışık kaynağım olarak ateş böceklerini ilan ediyorum. Ateş böceklerini ilan ediyorum. Çünkü bunları başka şeyler için kullanmam lazım. Evet, sonunda monsun sezonuna girdik. Bilmiyorum bu bizim için iyi mi olacak, kötü mü olacak ama evet, ne olursa olsun ben şu an kendime ekstra ışık kaynağı toplamak istiyorum. Bunları da başka şeyler için saklamak istiyorum. Oh be. Bence bir süre rahat edeceğimize inanıyorum ben. Yani yağmurun olmaması demek o kadar çok şeyi açıyor ki arkadaşlar, inanamazsınız. Ya bir kere ekstra akıl sağlığı düşmeyecek yani. En büyük avantajı o. Ve ben ormanlardan artık ateş böcekleri toplayacağım. Çünkü bunlara gerçekten çok ihtiyacım oluyor. Şimdi bu sezonda kesinlikle Tiger Shark'ı bir an önce bulmamız gerekiyor. Şimdi 2 saniye eve dönelim. Üstümüzü boşaltalım. Yani eve dönerken hatta şeye uğrayalım. Şuradaki örümcek arkadaşlarımıza da uğrayalım. Böylece ekstra örümcek kazanırız. Bakın dalgalar bile normal. Yani ben denizde de seyahat edemiyordum. Çok sorun yaşıyordum yani. İnşallah artık 3. kademe olmuştur. Gerçekten 3. kademe olmasını o kadar çok istiyorum ki. Olsun olsun. Sıkıntı yok. Evet, eve gideceğiz. Kendimizi toparlayacağız. Çok güzel şeyler olacak. Şunun da yanına bir gidelim arkadaşlar. Sonra eve gideceğiz. Bütün ihtiyaçlarımızı karşılayacağız sorunsuz. Gerçekten oyunu normal bir şekilde oynayabilmeyi çok özlemişim. İlk bir iki gün kafamız rahat olacak ama ondan sonra evimize hemen dış sorunlara karşı halletmemiz gerekiyor. Yani şunu birkaç bölüm önce yapmak aklıma gelseydi var ya hiçbir sorun yaşam. Ne oluyor lan? Bunların burada ne işi var? Bunlar neden burada? Çok ilginç. Evet. Şimdi ne yapabilirim diye düşünüyorum da şu an. Yani yapabileceğim çok da fazla bir şey yok. Kendimi geliştirmek için hiçbir şey yapamıyorum. O zaman etrafı keşfetmeye devam edeceğiz. Yalnız yemeğe ihtiyacım var. Merhaba. Bana örümcek ağı gerekiyor. Bana hiçbir şey gerekmiyor ya. Bana sadece örümcek ağı gerekiyor. Ya istesem de çok fazla bir şey yapamıyorum ama etrafımda olan şeyler bana hiç yardımcı olmuyor maalesef.
The next day.
Tamam o zaman. Bir nevi örümcek ağı olmadan ilerleyemeyeceğimi fark ettim. O yüzden bir iki yere daha gideceğim. Ya zaten bu videonun çoğu sadece denizi keşfetmeye çalışmakla, keşfedemedik bile, keşfetmeye çalışmakla ve saçma sapan diğer şeylerle geçti. Yani keşke sadece ihtiyaçlarımla ilgilenebilsem ama Sürekli ışık kaynağıyla ilgili de düşünmem gerektiği için ilerleyemiyorum. Bilmiyorum ya, yani her gün aynı şeyi yaşamaktan o kadar sıkıldım ki. Ah, bitmeyen kabuslar. Evet, oynamayalı birkaç saat oluyor. Bu videoyu bugüne yetiştirmem gerekiyor ve akıllarda sorular dolaşıyor. Ben bu seride niye Willow'u seçtim ya? Üf. Keşke hile yapıp direkt normal bir karakter yapıp kendime meşale verseydim. Şu an çok pişmanım. Neyse, inşallah hayırlısıyla bu seriyi de halledeceğiz. Şimdi base'i bir nevi kurduk. Bana örümcek ağı lazım. Benim evimde pig skin'im var mı acaba? Bana yer lazım ya. Şimdi ben buraya neden geldim? Niye gidiyorum? Hadi gelin onu bir şey yapalım. Buradaysam herhalde örümcekle savaşacaktım ya da savaştım mı? Cevaplanmamış sorular. Artık akıl sağlığı umurumda değil. Gerçekten çok sıkıldım. İkide bir düşüp artmasıyla uğraşamam yani. Burayı halletmişim, tamam. Oh ne güzel, etrafı yak öyle. Aferin sana. Etrafı yak, olur mu? Ya zaten büyük ihtimalle bu videonun yarısını keserim. Çünkü pek fazla bir şey yapamıyoruz. Kendime hazır buradayken maşetem de yanımda değil. Tamam o zaman 2 saniye bir eve gidelim. Evimizin bu şekilde gözüküyor olması çok güzel de işte. Ha, üstüme boşaltıp gitmek istiyorum vallahi ya.
Later.
Tamam, bu serinin tek bir çözümü var. O da örümcek ağı bulmak arkadaşlar. Başka da yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani bana oyun izin verse, şunlardan etrafta olsa o kadar güzel bir base yapacağız ki. Ama ben inanıyorum. Kendimize daha iyi bir silah, kendimize daha iyi bir silah falan yaptığımız zaman her şey yoluna gidecektir. Bir tanesi yetiyor mu şey için? Aa, ben vallahi hiç iki taneyle uğraşamam. Bana şuradan şunu ver. Ha, iki tane de şey mi gerek? Tamam, iyi oldu. Akıl sağlığımızı geliştireceğiz. Bazı şeyleri unutmamız da iyi olmuş. Tamam. Pigskin'imiz var mı? Pigskin'imiz de var. Acaba şey yapabilir miyiz? Anam dur yavaş ya. Şunu yapmak için ne gerekiyor? Ah, bir tane daha gerekiyormuş. Var mı evde hiç? Hiç olur mu? Bendeki şansla hiç olur mu öyle? Ben iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Biraz vakit alacak ama iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Hatta ben böyle gerçekten bir şeyler olana kadar oynayayım arkadaşlar. Bir şey olursa size haber veririm ya. Şimdi şuradaki şişeyi almaya gideceğim. En azından yakınlarda bir şey var mı diye görmek istiyorum. Sakın beni zehirlemeyin bu saatte. İhtiyacım olan en son şey siz olursunuz.
Neden beni kovalıyorsun? Neden böyle bir fikre kapıldın? Au. Beni rahat bırak. Zırhım yeterince sağlam değil, beni rahat bırak. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Beni niye kovalıyorsun? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur, nerede? Bu tarafta mı? Zamanlamanız muhteşem yalnız. Evet arkadaşlar, çok fazla sohbet edemedim ancak bu adada bayağı bir örümcek ağı toparladık. Eğer hayatta kalabilirsek çok güzel şeyler başaracağız. Ondan sonracığıma. Şimdi eve dönmemiz gerekiyor. Evet, maalesef hiçbir şey planladığımız gibi gitmedi. Aslında Yunuslara yakınız. Aman Allah'ım, hiç fark etmedim. Yunuslara yakınız. Eğer Yunuslara ulaşabilirsek. Ve şey bulduk. Allah rızası için. Aa, ben kılıç balığı buldum mu? Bu ne zaman oldu? Aman Allah'ım. Kılıç balığıyla bunları savaştırabiliriz yalnız. Kılıç balığı şu an benim dostum. Aman Allah'ım, bu kadar kişi ne, ben bu kadar şeyle baş edemem, mümkün değil. Bu kadar şey ne? Kılıç balığını şu an kendi avantajıma kullanabilirim. Ben burada kılıç balığı olduğunu hatırlamıyorum. Ben bunu ne zaman işaretledim?
Oh. Şey nerede? Yediler deme bana sakın. Sakın yediklerini söyleme. Yunus burada. Niye tek başına bu Yunus? Şimdi hem çok güzel şeyler oldu hem de çok kötü şeyler oldu. Aslında ben bunları öldürsem bana ne kadar neyse ya, evde hallederim. Burada bir yerde kılıç balığı mı var? Eğer varsa ona hemen ihtiyacım var. Ben zaten kaybedeceğimi kaybetmişim. Sadece o şeyi istiyorum ben. O kılıç balığının yerini öğrenmem gerekiyor. Ya yeter artık, beni yalnız bırakın ya.
One eternity later.
Aa, buldum. Buldum ama kılıç balığı nerede bilmiyorum. Buralarda bir yerde oldu artık. Çok şükür. Bu silah beni en azından bir süre idare edecek ama eve gitmem gerekiyor gerçekten. Gerçekten arkadaşlar ne kadar yorulduğuma dair hiçbir fikriniz yok. Ya bunun bu kadar zor olmaması gerekirdi ya. Oh, sonunda oyunun gidişatını çok büyük derecede değiştirecek bir silah elde ettik. Allah'ım. Şimdi bana saman gerekiyor. Hemen gidip saman toplamam lazım. Kendimi bir şekilde emniyete alacağım ama of of çok çok zorlandım. Şu an istesem de hiçbir şey yapamıyorum çünkü samanım yok. Oh, ama kendimizi şimdi biraz toparlamak üzereyiz. Oh, çok şükür. Arkadaşlar kendimizi toparlayacağız. Adamızın dışına çıkmak zorundaydık. Adamızın etrafına sahip olduğumuz şeyler bize hiçbir şekilde asla yetmedi. Yetmemeye devam etti ve kaynaksızlıktan gerçekten kendi kendimizi yitirdik sadece. Bundan sonra çok daha dikkatli olacağım. Evet, bu bölüm için çok fazla vaktimiz kalmadığı için yapmak istediğim son birkaç bir şey daha yapmak istiyorum. Bunları da yaptıktan sonra bazı şeylere hazırlık yapmamız lazım arkadaşlar. Şu an silahımızı güncelledik. Bize çok büyük bir artısı olan bir şey bu. Maalesef şurada bir yerde bulmuştuk. Kendimize daha yakın bir yerlerde bulabilsek çok güzel olurdu. Ama burada bir yerde bir kılıç balığımız var. Bu sezon bitmeden... Aa, benim adamda şey mi varmış lan? Hiç fark etmemiştim. Ne diyordum? Bu sezon bitmeden kesinlikle Tiger Shark'ı bulmamız gerekiyor. Ancak kısıtlı vaktimden dolayı maalesef bu bölümü biraz istediğim şekilde yapamayacağım. Ancak en azından base'imizin temellerini attık. Hafif de olsa kendimizi toparladık. Bunlar öyle küçük gözükebilir ama şuna inanın. Ben bir ara pes etmeye hazırdım yani. Ciddi ciddi tamam dedim ya. Seriyi en baştan başlatacağız falan. Çünkü gerçekten baksanıza 3. mevsime geldik ve Yapabildiğimiz şeyler o kadar az ki. Ya bu oyunun ne kadar fazla oynamış olursanız olun plansızlık gerçekten her şeyi mahvediyor. Şu an yine o kadar sorun yaşamıyoruz ama yaz geldiği zaman çok daha fazla sorunlar yaşamaya başlayacağız. Bu arada adamdaki kaynakları toplamayacağım. Gördüğünüz gibi bazen lazım oluyor. Bir sonraki bölümde yapacağımız şeyler belli. Bir sonraki bölümde öncelikle keşfe çıkıyoruz Tiger Shark'ı bulmak için. Tiger Shark'ı bulmaya gidiyoruz çünkü yağmurlar yaklaşıyor ve bu bizi kesinlikle sonuna kadar korumayacak. Yani her türlü başka şeylerle kendimizi korumamız gerekecek. Ama o kadar mutluyum ki size mutluluğumu gerçekten anlatamam. Ya kaç bölümdür oyunun bize yaşattığı sıkıntılar yüzünden asla istediğim hiçbir şey yapamıyordum falan. Gerçekten çok sinirim bozulmuştu. Tamam, şimdi öncelikle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kendimize öncelikle bir çadır yapacağız. Çadırımızı da şöyle ortaya koyalım. Oh, eğer çok ciddi bir şekilde akıl sağlığımı yükseltmem gerekirse direkt buraya yatacağız. Ondan sonra kendime çanta ve kask yapmak istiyorum. Çanta bizi yavaşlatacak ama en azından eşya taşıyabileceğiz ya. Yani eşya taşıyabileceğiz. Bundan ilerisi var mı? Oh be, şuraya bak. Ve en son olarak da şunu yapmak istiyorum. Bunun için ne gerekiyor? 4 tane, en azından bölüm bitmeden 1-2 tane yapmak istiyorum. O zaman nereye gitsek? Şu adaya gidelim o zaman. Ama arkadaşlar ne kadar mutlu olduğumu tahmin bile edemezsiniz yani. O kadar uzun zaman oldu ki şöyle doğru düzgün nefes almayalı. Canavar etlerimizin büyük ihtimalle birçoğu ziyan olacak ancak önemli değil. Aslında ben canımı artıracak bir yemek de yapmak istiyorum. Aynen. Ha, buzlarımız da var. Evet, kendimize aslında buz makinesi yaparak canavar eti ve buzla sınırsız yemek kaynağı da yapabiliriz. Şu an yemeğin hiçbir sıkıntısı yok. Oh be, biraz kendimize gelelim değil mi? Kaç bölümdür. <laughs> Kaça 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 vallahi sıkıldım, yoruldum yani. Bir de bölüm bitmeden şey de yapmak istiyorum ya. Bu şeyler nasıl yapılıyor? Tamam, bunlardan birer tane daha yapmak istiyorum da arkadaşlar. Burası çok güzel olacak. Yani bir planım var, inşallah yapabiliriz. Çok güzel olacak. Tam simetrik değilse de gördüğünüz gibi şuraya da şu şekilde ateşimizi yaktığımız zaman gayet aydınlık. Yavaş yavaş burası güzel bir yere dönüşmeye başladı gerçekten. Şimdi gidip biraz da odun toplayacağız. Odun topladıktan sonra 10 gün şey bulmamıza vakit kalacak. Ancak önemli değil, kendimizi çok güzel toparladık. Kendime bile şaştım. Oyun bize iyi davrandı bu bölüm ya, sağ olsun. Yaşadığımız onca şeyden sonra hak etmiştik. Oh be, sonunda normal Shipwrecked oynuyoruz. Gerçekten böyle yapmayalı bayağı zaman olmuştu. Hayır, yağmurlar başladı. Evet, bu yağmurlar maalesef kötü haber. Ancak bunlarla çok fazla ilgilenecek vaktimiz yok. Bugün bir de bir iki ağaç gardiyan alabilirsek çok mutlu olurum. Gün 45'e geldik. Artık birazcık gardiyan görelim yani.
Ah, seller olmaya başladı. Büyük ihtimalle bizim evimizde de oluyor şu an. Ancak ona karşı yapabileceğimiz bir şey yok maalesef. O kadar az ada gezdik. Nasıl Tiger Shark'ı bulamadık hiç anlamıyorum. Evet, ihtiyacımız olanı aldık. Gidiyoruz. Oh, evim evim güzel evim. Hemen içeriye girelim. Bana burada örümcek ağımı ver. Ondan sonra şu yemek nasıl yapılıyormuş? Şimdilik 2 tane yapsak yeterli olacaktır ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün adamızı bayağı bir geliştirdiğimize inanıyorum. Şu hayaletlerle kavga etmeden önce şuraya gidelim ve kumdan kalemizi hemen şöyle. Evet, akıl sağlığımızı yükseltmek istiyorum. Tamam, akıl sağlığımız yükselsin. Ben kendimizi bir toparlayayım. Hemen size haber vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman akıl sağlığım yükselirken ben bu güzel <laughs> kum kalenin ardında sizlere veda edeyim. Bir sonraki bölümde Tiger Shark'ı bulacağız. Sap samanımızı toparlayacağız. Base'imize dikeceğiz. Ondan sonra da base'imizi tahtayla kaplamamız gerekiyor. Bu biraz masraflı olabilir çünkü domuzlar bize yardım etmiyor olacak. Ancak gördüğünüz gibi şu an bölümün başına göre bayağı iyi durumdayız. Oyun bize çok yardımcı oldu. Bu gördüğünüz küçük alanı harika bir şey çevireceğiz inşallah. Bakalım, bazı planlarım var. Biraz yavaş işliyor ama yavaş yavaş hepsini sizinle beraber görüp tecrübe edeceğiz. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.